Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, biliyorsunuz ki İbrahim BULUT YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, biliyorsunuz ki İbrahim BULUT YouTube kanalında TikTok'la ilgili yapmış olduğum bir sürü videolar var. Eğer ki şu ana kadar İbrahim BULUT YouTube kanalına bakmadıysanız bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü TikTok'la ilgili birçok çözüm videoları yaptım arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi bunlardan bir tanesi olacak. Biliyorsunuz ki sosyal medya dahil hemen hemen e, para kazandığımız her mecrada bunun da bir vergisi bulunmaktadır arkadaşlar. Birçok kez e, canlı yayınlarımda da bunu dile getirdim. Ne olursa olsun hangi yerden para kazanırsanız kazanın mutlaka ve mutlaka bunun bir vergilendirmesini yapmanız lazım. Ve geçen ayda TikTok'la ilgili ufak yani story halinde bir video yapmıştım. TikTok'ta çektiğiniz parasının vergisini veriyor musunuz diye ve bu konuda birçok sayıda mesajlar geldi bana arkadaşlar. Kimisi bilmiyorum dedi, kimisi bundan haberim yoktu, kimisi nasıl yapacağınızı yapacağını söyledi. Ben de böyle bir video yapma gereği duydum. Hem e, bilgilendirme amacıyla hem de bilmeyenler arkadaşlar ne yapması gerektiğini ve TikTok vergi nedir arkadaşlar. Hem TikTok'tan bahsedeceğiz hem TikTok yani sosyal medya ile ilgili olan vergiden bahsedeceğiz. Şimdi sevgili dostlar, dediğim gibi hangi mecralardan para kazanırsanız kazanın bunun bir vergisi mutlaka ve mutlaka vardır. İlerleyen zamanlarda eğer ki vergiden dolayı herhangi bir ceza yemek istemiyorsanız mutlaka ve mutlaka çektiğiniz paraların vergisini ödemek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz çok fazla videoyu uzatmadan bilgisayar üzerine geçelim ve bilgisayarda TikTok nedir ve TikTok'ta çektiğimiz paraların cezası ne olabilir? Bunların hakkında bilgi vereyim ve tekrardan üzerine konuşuruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayar üzerinden dediğim gibi TikTok nedir ve TikTok vergi cezası nedir? Nasıl işleniyor bu işleyiş, ona göre bakacağız. Birlikte güzel bir şablon, anlaş-, anlaşılacak bir şablon sizlere hazırladım arkadaşlar. Şablon üzerinden tek tek sizlerle beraber isterseniz de videoyu durdurarak da size şablon üzerinden gösterdiğim bu yazıları da başlıkları da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz geçelim. Şimdi arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi TikTok vergi cezası olur mu diye bir başlık bulduk ve dijital e, kısmından arkadaşlar. Şimdi şurada hep beraber bir bakalım. TikTok'un vergi cezası olup olmayacağı hakkındaki tartışmalar popüler sosyal medya uygulamasının Türkiye'deki durumunu merak ediyor.
Bu sunumda benzeri platformlara verilen cezaları ve olası etkilerde ele alacağız arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi TikTok nedir? TikTok'un Türkiye'deki durumu, aşağı geldiğimiz zaman vergi cezası nedir? Benzeri platformlarda ver, e, verilen vergi cezaları, TikTok vergi cezası örnekleri ve TikTok vergi cezası olması durumunda etkileri ne olabilir? Sonuç ve öneriler arkadaşlar. Bu başlık altında sizlere çok güzel ve anlaşılır bir sunum hazırladığımı düşünüyorum. Sizler de bundan bence yararlanın ve sonuna kadar videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi burayı okuduk. Şimdi öncelikle TikTok nedir arkadaşlar? Daha yeni başlayanlar için de bu video bir rehber niteliğinde olacak. Zaten bilenler ve vergisini ödeyenler ve profesyonel olarak kullanan kişiler bunları mutlaka biliyorlardır. Ama yeni başlayanlar ve e, bunları TikTok'ta olup da ve bunları bilmeyen arkadaşlar için bu sunumu hazırladım. Dediğim gibi umarım güzel bir video olacaktır. TikTok nedir? bir. Popüler uygulama cep telefonları üzerinden kullanılan bir sosyal medya uygulamasıdır. iki. Dünya genelindeki etkisi var. Birçok farklı ülkede milyonlarca insan tarafından kullanılıyor arkadaşlar. üç. Kısa videolar paylaşılır. Kullanıcılar altmış saniyeye kadar kısa videolar paylaşarak kendilerini ifade ederler. Yaratıcılığa odaklanır. Özgün içerik üretimine teşvik eder. Tabii önceden altmış saniyede, şu anda onun sayısı arttı. Artık on dakikaya kadar da yanılmıyorsam yükleme yapabiliyorsunuz. Aşağı doğru geldiğimiz zaman TikTok'un Türkiye'deki durumuna bakacağız arkadaşlar şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi Türkiye'de popüler olan arkadaşlar şimdi milyonlarca insan tarafından kullanılır ve ülkemizde oldukça popülerdir. Yani bu e, dünya genelinde dediği gibi kullanılıyor ama bence en çok da e, Türkiye'de çok aşırı derecede neredeyse artık bağımlılık haline gelen şekilde kullanılmaya başladı. Biliyorsunuz artık e, farklı boyutlara gitmeye başladı. Televizyonlarda da görüyorsunuz artık neredeyse e, özel hayat kalmadı arkadaşlar diyebiliriz. Neyse, resmi olarak kayıtlıdır. Şimdi resmi olarak kayıtlıdır nedir arkadaşlar? Öncelikle buna bir bakalım. TikTok Ticaret Bakanlığı tarafından Türkiye'de resmi olarak kaydedilmiştir. Şimdi bakın, TikTok Ticari Bakanlığı tarafından Türkiye'de resmi olarak kayıtlıdır. Bu ne demektir? Burada kayıtlıysa ve Türkiye'de resmi olarak faaliyet gösteriyorsa demek ki bunun da bir vergilendirmesi mevcuttur arkadaşlar.
Aşağı doğru geliyoruz. Kullanım artış gösteriyor. Türkiye'de kullanımı her geçen gün artıyor. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Kullanıcılar arasında popüler genç kitleye özellikle hitap ediyor. Ancak diğer yaş grupları arasında da yaygın olarak kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim vergi cezaları. Şimdi vergi cezası nedir arkadaşlar? Öncelikle zaten bu videonun amacı da budur. Vergi cezası nedir ve hangi hallerde vergi cezaları yiyebilirsiniz? Buna bakacağız. Şimdi vergi cezası biliyorsunuz ki resmi olan bir şeydir ve e, bunu da her halükarda mecburen vermek zorundayız. Resmi bir cezadır arkadaşlar. Bakın, bir işletmenin, kuruluşun veya kişinin vergi hükümlerine uygun hareket etme durumlarda vergi idaresi tarafından verilen cezadır. Videoyu dediğim gibi durdurarak da bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Daha da iyi anlayacaksınızdır. Para cezası olabilir. Bakın, ceza işlemlerinin veya kişinin ödemesi gereken bir para miktarıdır. Diğer cezalara da neden olabilir. Bakın, iyi dinleyin. Bazı cezalar mahkemeye gitmeye kadar ilerleyebilir ve kişi veya kuruluş için daha büyük sorunlar neden olabilir. Hatta hapishanede bile bu olay bitebilir arkadaşlar. Çünkü benim bildiğim kadarıyla ve araştırdığım kadarıyla vergi cezaları e, çok yüksek miktarda geliyor ve neredeyse ödenmeyecek miktarlar arkadaşlar. Bu sefer ödenmediğini, öde, ödeyemediğiniz halde mahkemeye gidilir ve mahkemeden de maalesef e, dediğim gibi hapishaneye kadar yolu var. Aşağı doğru geliyoruz. Şimdi benzer platformlarda verilen vergi cezaları, yani bu e, hangi senelere göre yapıldı tam olarak bilmiyorum. Ben de araştırmalara göre hani e, örnek olarak bunları koyuyorum. Bu örneklere çok fazla takılmayın arkadaşlar. Yani bu miktarlar küçük miktarlar ama dediğim gibi aşırı derecede büyük miktarlar var. Şimdi diğer platformlar, yani TikTok'un hariç e, diğer sosyal medya platformları, hani tanıdık platformlardan buraya geçirdim sizler için arkadaşlar. Twitter üç bin, Facebook beş bin, Instagram yedi bin, e, YouTube on bin gibi böyle sıraladık. Hani e, kafanızda bir e, canlandırma yapın diye. Yani bütün sosyal medyalarda bu e, vergi cezaları mevcuttur. Sadece de bu TikTok için de geçerli değil. Hani şu anda TikTok konumuz olduğu için TikTok ve TikTok'un vergi cezası, cezasından bahsediyoruz arkadaşlar.
Şimdi aşağı doğru geldik. TikTok vergi cezası örnekleri arkadaşlar. Bakın e, bazen yani üç tane burada e, diğer ülkelere de e, vergi cezalarına göre e, bir sıralama yaptım. Çünkü bunların biraz daha miktarları yüksek olduğu için e, o yüzden hani bilginiz olsun diye. Şimdi TikTok A B D'de çocukların kişisel verilerini topladığı gerekçesiyle bakın beş, beş milyon bak beş milyona yakın arkadaşlar dolarlık, bak beş milyon dolarlık bir para cezası. Hani demin dedim ya bunlar çok yüksek meblağlar diye cezası aldı diyor. Hindistan'da arkadaşlar bakın TikTok Hindistan'da uygulamak üzere çıkartılan vergi cezaları uymadığından e, üç bin sekiz yüz dolar para cezası aldı. Endonezya, TikTok Endonezya'da kişisel veri toplamında eskilerin dolayı üç yüz altmış beş dolar para cezası aldı. Yani gerçekten çok yüksek miktarlar ve e, neredeyse bizim gibi insanların bunu ödeme şansı yüzde sıfır arkadaşlar. Şimdi TikTok vergi cezası olması durumunda etkileri ne olabilir arkadaşlar? Kullanıcıların TikTok'a olan ilgisi azalabilir. Kullanıcılar uygulamanın vergi cezası aldığı örneğince olumsuz yorumlar yapabilir ve kullanım oranları düşebilir. Yani birçok kişinin bu vergi cezalarından haberi olmadığı için aslında bu şekilde TikTok'ta canlı yayın yapar ve kazandığı bir iki kuruşu hemen hesaplarına atabiliyor. Bundan habersiz olmadıkları için. Bunu demek istiyor. Yani bu cezalardan, vergi cezalarından haberleri olsa bu şekilde rahat davranamaz demek istiyoruz arkadaşlar. TikTok'un yaratımcıları etkilenebilir. Şimdi şirket aldığı vergi cezası nedeniyle yatırımcıların desteği ve finans, finansmanı konusunda zorluklarla karşılaşabilir. Başka uygulamalarda etkilenebilir. Vergi cezası diğer sosyal medya uygulamalarında örnek şekil teşkil edebilir ve onlar hakkında da benzer düzenlemeler gidebilir arkadaşlar. Aşağı doğru geliyoruz. Sonuç ve önerileri. bir. Kurumların vergi yasalarının uygun çalışmaları gerekiyor arkadaşlar. Yani bu kurumsal bir şirket de olabilir. Şahsi bir kişi de benim senin gibi bir insan da olabilir. Kişi de olabilir, şahsi de olabilir. Mutlaka ve mutlaka diyor ki vergi yasalarına uygun çalışmaları gerekmektedir arkadaşlar. iki. Kurumlar diğer ülkelerde verilen vergi cezalarının benzeriyle karşılamamak için dikkatli olmalıdır.
Vergi cezaları kullanıcılar tarafından olumsuz bir şekilde algılanabilir. Bu nedenle kuruluşlar vergilendirme süreçlerini şeffaf bir şekilde yönetmelidir. Herhangi bir vergi cezası almamak için kuruluşların yöneticileri ve çalışanları vergi düzenlemeleri konusunda bilgi sahibi olmalıdır. Yani nereden dediğim gibi bakın bu sadece TikTok üzerinden anlatıyorum ama siz hangi sosyal medya platformu olursa olsun veya e, nereden para kazanıyor olabilirseniz olun, mutlaka ve mutlaka e, vergilendirmesini yapmanız lazım arkadaşlar. E, yarın hani başıma gelmez demeyin. Yarın öbür gün sizler de devletin radarına takıldığınız zaman e, çok sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şöyle dediğim gibi şablonlar halinde sizlere anlaşılacak bir şekilde anlatmaya çalıştım. E, umarım e, anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Yani vergilendirmek çok zor bir şey değil arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla şu an e, bütün bankalarda e, sosyal medya içerik üreten kişiler e, hesap açabiliyor bu konuyla ilgili. Ve bu hesapla beraber e, bir vergi dairesine gidiyorsunuz. Vergi dairesinden bilgi alıyorsunuz. Vergi dairesi orada size bir vergi e, hesabı açıyor ve sizin bankadan aldığınız e, içerik üretici hesabını da oraya bağlayıp ve e, o hesabınızı siz e, TikTok, Instagram, Facebook, şu bu hangisinden para kazanıyorsanız o hesabınızı oraya bağlayıp ve oranın üzerinden ödeme alacaksınız arkadaşlar. Direktmen paranızı o hesaba çektiğiniz zaman otomatik devlet zaten sizden e, kendi vergisini alır ve orada geri kalan para sizin ana paranızdır ve hiçbir şekilde kafanız ağrımaz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. İşlemler çok rahat. İstisna belgesini alıyorsunuz arkadaşlar. İstisna belgesini talep ediyorsunuz vergi dairesinden. Vergi dairesiyle beraber, vergi dairesinden aldığınız istisna belgesiyle beraber e, herhangi bir bankaya gidiyorsunuz. Orada sosyal medya içerik üreticisiyim ve bununla ilgili bir hesap açmak istiyorum diyorsunuz. İstisna belgesiyle beraber bankaya gösteriyorsunuz. Bankanda ona göre size hesap açıyor ve açtığınız o hesap tekrardan vergi dairesine gidip bunu orada tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Tanımladıktan sonra artık her şey çok kolay ve kafanızda rahat olur. Umarım çok yararlı bir video olmuştur sizler için. Lütfen siz de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek verin ki ben de böyle güzel videolarla karşınızda olmaya çalışayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.